Nebi Bey'in AK Parti ailemize katıldığı gün AK Parti ailemizle yol yürümeyi tercih ettiği için teşekkür ederim demiştim. Bildiğiniz gibi Nebi Bey partisiyle yol ayrımı yaşadı. Yolculuklar bazen kaçış, bazen varış, bazen buluş, bazen kaybediştir. Nebi Bey de kendisine yeni yol açmak adına yol yakınken yeni yol aramak ve AK Parti ile yol arkadaşlığı yapmak üzere yol almıştır. Yol bilenle yürüyen yorulmaz demiş atalarımız. Recep Tayyip Erdoğan'la yürüyen yorulmaz. AK Parti sığınılacak en iyi limandır. Hazreti Mevlana ne diyor? Her gün bir yerden göçmek ne iyi. Her gün bir yere konmak ne güzel. Bulanmadan, donmadan akmak ne hoş. Dünle beraber gitti cancağızım. Ne kadar söz varsa düne ait, şimdi yeni şeyler söylemek lazım. Değerli dostlar, yeni yol haritamızı belirleyip hedefe ulaşacağız inşallah. Recep Tayyip Erdoğan'la yol arkadaşlığı yapmak kimsesizlerin kimsesi olmaktır. Recep Tayyip Erdoğan'la yol arkadaşlığı yapmak vesayet güçlerine karşı mücadele vermektir. Recep Tayyip Erdoğan'la yol arkadaşlığı yapmak haksızlığın karşısında demir yumruk gibi mazlumlara şefkat eli olmaktır. Recep Tayyip Erdoğan'la yol arkadaşlığı yapmak sabah namazında Ayasofya'da saf tutup gözyaşı dökmektir. Değerli dostlar, 3 Kasım 2002'deki gibi aynı aşk, aynı heyecanla yolumuza devam edeceğiz. Sefer bizden, zafer Allah'tandır. Yoldan dönmek yok. Yoldan sapmak yok. Durmak yok. Yola devam inşallah. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Evet, şimdi selamlama konuşmaları yapmak üzere sözü Ali Demirel Beyefendi'ye veriyorum.
Sayın Bakanlarım, İl Başkanım, Vekilim, değerli basın mensupları, hoş geldiniz. Ben Nebi Bey'e önce hoş geldiniz diyorum. Binaya ilk geldiğinden dolayı. Sözü uzatmaya gerek yok. Nebi Bey'in gelişi.
Geliyor mu şimdi? Sayın Bakanım, Sayın Bakanlarım, Vekilim, Sayın İl Başkanım, kıymetli basın mensupları, teşkilatımızın güzide mensupları, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Sayın Vekilimize de tekrar hoş geldin diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Ali Bey'e teşekkür ediyoruz. Şimdi sözü Profesör Doktor Ayşen Gürcan hocamıza takdim ediyorum. Buyurun hocam.
Başkanım, vekil arkadaşlarım, partimizin çok değerli yol arkadaşları ve sizler basın mensupları, hepinizi sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Özel bir gündeyiz. Biz bugünleri hep yaşıyoruz, yaşamaya da devam edeceğiz. İnşallah daha çok basın toplantıları yapacağız sizlerle. Anlamlı bir gün. Bugünü bir başlangıç kabul edip Eskişehir'e yeni bir enerji katması adına zaten yaptığımız çalışmalara bir güç getirecek bir hareketle başlıyoruz. Öncelikle vekilimize hoş geldiniz diyoruz. Doğru bir karar, milli bir duruş ve bu uğurda yapılacak çalışmalarda gücün, enerjinin, bereketin Eskişehir'de daha da kazanımlarını sağlamak adına inşallah bir Bismillah diyor başlıyoruz. Teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Evet. Sayın Hocama çok teşekkür ediyorum ve sözü Sayın Bakanımız Fatih Dönmez Bey'e takdim ediyorum. Buyurun Sayın Bakan.
Sayın Başkanım, Sayın Milletvekillerim, MKYK üyem, değerli dava arkadaşlarım, hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Biz yaklaşık 3-4 gündür uzun bir seyahatten geliyoruz Ukrayna'da, Kiev'de. Orada da biliyorum ki onların da heyecanı Eskişehir'le birlikte artarak devam ediyor. Eskişehir'imizde birçok Tatar kökenli hemşerimiz var. Ve orada da Tatarların milli liderleriyle de görüşme imkanı bulduk. Onların da selamını bu vesileyle sizlere aktarmak istiyorum. Sonrasında da Nebi kardeşimize AK Parti ailesine hoş geldiniz demek istiyorum. Kendisi ve partimiz hakkında hayırlı uğurlu olsun.
AK Parti günden güne gelişerek, büyüyerek milletine, memleketine hizmet aşkıyla, sevdasıyla yola çıkmış arkadaşlarımızla büyüyor, gelişiyor. İnşallah Nebi Bey'le bundan sonra hem memleketimize, ülkemize, hem kentimize hep birlikte hizmet etme imkanı bulacağız. AK Parti 21 yılda enerjiden ulaşıma, eğitimden sağlığa, sanayiden tarıma kadar birçok alanda daha önce hayal bile edilemeyen birçok proje hayata geçirmiş bir parti. Bunu sadece merkezi hükümetin hizmetleriyle ve yatırımlarıyla sınırlandırmak, tanımlamak da doğru değil. Birçok kentte bugün AK Parti belediyeleri de vatandaşına, hemşerisine hizmet ediyor. İnşallah önümüzde bir seçimde şimdi de hemşerilerimiz kentlerini, ilçelerini, beldelerini yönetecek başkanları seçecek. Bu yolculukta bize katıldığı için hasreten teşekkür ediyorum Nebi kardeşimize. İnşallah bundan sonra birliğimiz, beraberliğimiz artarak tüm teşkilatımızla birlikte devam edecek. Tekrar hayırlı, uğurlu olsun diyorum.
Evet, Sayın Bakanımıza teşekkür ediyoruz. Şimdi ailemize yeni katılan vekilimiz Sayın Nebi Hatipoğlu'na sözü takdim ediyorum. Buyurun Sayın Vekilim.
Saygıdeğer bakanım, bakanlarım, il başkanım, MKYK üyemiz, AK Parti Eskişehir Teşkilatı'nın birbirinden güzide temsilcileri. Öncelikle hepinizi sevgi ve saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Şahsıma duyduğunuz bu güvenin göstergesi bu tören için hepinize teşekkür ediyorum. Gerçekten beni çok mutlu ettiniz. Allah hepinizden razı olsun. Çok kıymetli dava arkadaşlarım, bildiğiniz üzere önümüzde yaklaşan bir yerel seçim var. Şimdi hepinizden bu seçimle ilgili kendinizi motive etmenizi istiyorum. Güzel Eskişehir'imiz beceriksiz ve sadece bahane üreten bir yönetimin altında ne yazık ki günden güne eriyor sevgili arkadaşlar. Kendinizi doğru anlatıp vatandaşlarımızın gönlüne girip bu seçimi almak, Eskişehir'i AK Parti belediyeciliği ile tanıştırmak boynumuzun borcu olmalıdır. Bakın geçenlerde yeni seçilen CHP Genel Başkanı Sayın Özgür Özel ne diyor?
Elimizdeki 3 büyükşehir belediyesinde oylarda gerileme var diyor. Bu belediyelerden birincisi Eskişehir. Allah'a şükürler olsun, vatandaşlarımız da artık bunlara yeter diyor. Çok çalışacağız, hiç yorulmayacağız ve Eskişehir bir AK Parti belediyesi yapacağız. Bu konuda önce Allah'a, sonra sizlere güveniyorum dava arkadaşlarım. Bu bizim milletimiz adına uzun yıllardır büyük mücadele veren, hiç yorulmayan liderimiz Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a da karşı sorumluluğumuzdur. Bunu da lütfen hiç aklınızdan çıkarmayınız. Sözlerime son verirken aranıza katılmamın mutluluğunu ifade edecek kelime bulamıyorum. Tekrar hepinize çok teşekkür ediyorum. Soru sormak isteyen varsa onları
Evet. Değerli arkadaşlar, şimdi günün anısına ben de Nebi Bey'e bizimle yol arkadaşlığı yaptığı için bu yol arkadaşlığında en büyük ihtiyacı olacak liderin hikayesinin kitabını Nebi Bey'e hediye edeceğim. Hepimiz için hayırlı olsun tekrar. Şöyle. Evet, şöyle.
Buyurun.
Buyurun. Evet. Cevap almayız herhalde.
Arkadaşlar, ben Eskişehir basınına bu süreçten sonra hiç açıklama yapmamıştım. Bütün basın mensupları da burada. Soracağınız sorular olursa cevaplamak isterim.
Hazırlıklı gelenler var.
Tabii.
Özge Zaim sorar bir soru şimdi.
Başa oturursak.
Buyurun.
Vekilim, şimdi televizyonda yaptığınız açıklamada İYİ Parti'den ayrılma gerekçeniz, yani kırılma noktalarından birinin Büyükşehir adayının açıklanması olduğunu söylemiştiniz. Şimdi öyle anlıyoruz ki AK Parti'den Büyükşehir adayı olmak gibi bir gayeniz var. Burada böyle bir adaylık söz konusu olmazsa AK Parti'den de ayrılma durumunuz söz konusu olur mu? Birinci soru.
Evet.
İkinci soru,
Sessiz olalım arkadaşlar.
sizin arkanızdan yaptığınız basın toplantısında şöyle bir ifade kullandı. Sizin İYİ Parti'den AK Parti'ye geçişinizi siyasi dolandırıcılık olarak nitelendirdi. Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz?
Şimdi öncelikle biraz sessiz olursak arkadaşlar. Öncelikle İYİ Parti'den ayrılış sürecimi Habertürk ekranlarında açıklamıştım. Ben hep şöyle düşünürüm, bir işe girerken değil çıkarken insanın kalitesi belli olur. Onun için ben İYİ Parti defterini kapattım. İYİ Parti ile ilgili bundan sonra ağzımdan yani üzerimize bir iftira atılmadığı sürece kötü bir şey duyamazsınız. Söylemek de istemiyorum. Ben o defter konusunda da tabii ki bu karar Sayın Cumhurbaşkanımızın kararı. Ben aday olsam da Eskişehir'e yakışacak başka bir Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız olsa da biz elimizden gelen çalışmayı yapacağız ve Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı ben veya başka bir AK Partili arkadaşımızla kazanacağız. Bu tür çalışmayı da benim adaylığıma, yani bazı gazeteciler şunları da bana mail atmış, sormuşlar. Yani siz AK Parti'ye Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı aday olmak için mi geçtiniz? Kesinlikle öyle bir şey yok. Ancak süreç bugün itibariyle böyle bir süreç var. Belediye seçimleri var. Zamanlamayla alakalı bir şey bu. Kesinlikle ne AK Parti'den bana böyle bir taahhüt var, ne de benim böyle bir beklentim oldu. Maddi manevi hiçbir beklenti olmadan Türkiye yüzyılına inandığım için, Sayın Cumhurbaşkanımızın yurt içi yurt dışı politikalarına inandığım için AK Parti'ye geçtim. Milli duruştan, %100 millilikten dolayı geçtim. Ancak burada beni belediye başkan adayı göstermek isterse Cumhurbaşkanım tabii ki kabul ederim. Ancak başka bir adayımız da olsa ben kendim aday olmuşum gibi gece gündüz çalışacağım ve Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı AK Parti'ye kazandıracağım. Evet, şimdi şöyle İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in ne söylediğinin çok bir önemi yok bu saatten sonra benim için. Ben o defteri kapattım. Ben önüme bakıyorum, Eskişehir diyorum. Bundan sonra Eskişehir harici ağzımdan hiçbir şey duyamayacaksınız. Evet, buyurun Özge Hanım.
Ben de o soru soracaktım başkanım.
Öyle mi? Tamam.
Şey sorabilirim belki.
Buyurun.
Büyükşehir Belediye Başkanı neden olmak istiyorsunuz? Çok çünkü sizin böyle bir hedefiniz olduğunu artık herkes biliyor. Ama gerekçe yani.
Gayet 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 normal. Enerjim buna yeter diye düşünüyorum.
Eskişehir'e aşığıyım. Eskişehir'in gidecek çok yolu var. Bu yolda Eskişehir'i oralara götürebilirim. Eskişehirspor'u şampiyon yaptığım gibi Eskişehir'i Türkiye'de şampiyon yapabilirim. Eskişehir bundan 20 sene önce, 30 sene önce Bursa'yla başa baş giderken bugün Eskişehir'in esamesi okunmuyor. Şehirlerde belki 20. 30. Şehre düştü. İlk üçteyken bizim tekrar görevimiz Eskişehir'i Bursa'nın daha üstüne, İstanbul'un bir rezerv alanı, ikinci bir İstanbul yapmak için çalışacağız. Eskişehir'i hak ettiği yere getireceğiz. Onun için aday olacağız. Buyurun. Ne, hangi gazete?
İstikbal Gazetesi.
Ha, buyurun.
İYİ Parti defterini kapattım dediniz.
Evet.
Fakat istifanızın ardından bir paylaşımınız olmuştu.
Evet.
Herkes eteğindeki taşları döksün, ben de bir açıklama yapacağım diye.
Evet. Evet.
Teşkilat hakkında da çok fazla söylentiler var. Bunlara bir açıklık getirmeyecek misiniz?
Evet. Ne gibi?
Yani o paylaşımınızda İYİ Parti özelinde bazı açıklamalarda bulunacağınızı
Şimdi şöyle, bu konuyu kapattım dense de bir şekilde işte kapanmıyor sizler sayesinde. İYİ Parti defterini kapattım. Bir hafta konuşmadım. Herkes bir eteğindeki taşı döksün diye. Birçok iftiralara, yalanlara maruz kaldım. Tabii ben onları da haklı görüyorum. Çünkü onlar benim şahsıma değil, kurumsal yapıya söylenmiş sözler. Çünkü benim o tür iftiralarla bir anda anılmam kimsenin kabul edebileceği, benim de kabul edemeyeceğim bir yalan. Ancak şöyle, ben son kez şunu söyledim, açıklamayımı da yaptım. Onu bir daha burada söylemek istemiyorum. Sosyal medya hesaplarımda var. O bir sözümde, cümlemden herkes alacağı mesajı aldı zaten. Onun için ben bir daha dönüp dönüp oralara söylemek istemiyorum. Bir de tabii bir yola çıkarken her şey çok güzel başlıyor. Bir yoldan ayrılırken insanların kalitesi belli olur. Herkes kalitesini yol ayrımında belli etti. Ben ayrıldığım yer hakkında ne olursa olsun kötü bir şey, mahrem bir şey söylemek istemiyorum. Ben üzerime çok fazla gelinmediği takdirde bunlar ahirete kadar bende kalacak şeyler var, bende kalacaktır. Ve bu işin bu şekilde tatlılıkla çözülmesini istiyorum. Ancak şöyle bir de bir durum var. Tabii İYİ Parti'den ben ayrıldıktan sonra Eskişehir İYİ Parti Teşkilatı'nda Benle birlikte yola devam etmek isteyen birçok arkadaşımız var. Bunların sayısı 500'ün üzerinde. Tabii bunlar ben ayrılmadan önce, ayrıldıktan sonra ve bundan sonraki süreçte de ayrılıp benim yol yürüdüğüm yerde yol yürümek istiyorlar. Bunlarla da ilgili önümüzdeki günlerde AK Parti'mize katılımlar olacaktır. Bunları da önümüzdeki günlerde bu katılımları hem İYİ Parti'nin Eskişehir Teşkilatı'nda yönetici pozisyonunda olan eski il başkanları, ilçe başkanları, yöneticileri, işte disiplin kurulunda, genel merkezde olan arkadaşlarımız, bunlar ben hiç gitti, hiç bir sorunu var, hallediyoruz dedi. Gece 1'de aradı. İnanın gece 1'de kalktık, hastaneye yerleştirdik. Yani şunu söyleyeceğim. Şimdi biz 90 bin oy aldım ben. Normal şartlarda hani ben bunları anlatmak istemiyorum ama mecbur kalıyoruz bir noktada da konuşmaya. Ya bu 90 bin oyun hiç mi Eskişehir'in içindekiler bilmez? Bir kısmı da herhalde Nebi Hatipoğlu'nun kendi oyudur yani. Bu arkadaşlar bize AK Parti'den de olsun, MHP'den de olsun, diğer partilerden de olsun bizi sevdikleri, saydıkları için oy veren insanlar da var. Bunların sayısının biz 40 bin üzerinde olduğunu düşünüyoruz. Ben bugün itibariyle hangi partiden olursa olsun, ister İYİ Parti'den, ister CHP'den, ister HDP'den, hangi partiden olursa olsun ben bütün vatandaşlarımın, Eskişehir'de yaşayan herkesin milletvekiliyim. Herkesin işine koşacağım. Herkesin işini halledeceğim. Elimden gelen her şeyi yapacağım. Onun için şöyle bir şey yok. Ya arkadaş biz sana o partideyiz diye oy verdik. Sen bu partiye geçtin. Bu oyları da sen oraya götürdün. Yok kardeşim, benim oy götürdüğüm falan bir şey yok. Vatandaş Eskişehirli milletvekiline verdi. Ben hep herkesin milletvekiliyim. Bütün vatandaşların milletvekiliyim.
Diğer arkadaşlarıma da söylüyorum, eski partimdeki bizi aramaktan çekinmesinler. Biz herkesin işine koşuyoruz ve bundan sonra da koşacağız. Hangi parti gözetmek sizin hizmetimizi yapacağız ve yapıyoruz. Zaten bakanlarımız da hizmetlerini bir parti gözetmek sizin bütün vatandaşlara yapıyor. AK Parti'nin felsefesi de bu. Biz bütün hizmeti hangi partiden olursa olsun, seçimler, genel seçimler bitti. Biteli de 8 ay oldu. Bittikten sonra artık seçim meçim yok. O parti bu parti yok. Biz hepimiz Eskişehir için çalışıyoruz. Eskişehir'in eksiklerini gidermek, vatandaşların sorunlarını gidermek için çalışıyoruz. Ve bundan sonra da çalışmaya devam edeceğiz. Hiçbir hemşerimizin hiçbir şüphesi olmasın. Biz bütün partilere üyen, hangi partiye üye olursa olsun bütün vatandaşlarımızın yanındayız inşallah. Buyurun.
Başkanım, ben hala başkanım diyorum Eskişehirspor Başkanlığı'ndan geldiğiniz için.
Evet, sağ ol. Eksik olma.
AK Parti'ye geçiş sürecinizde size en çok destek olanların başında da Eskişehirspor taraftarları geliyor.
Evet.
Vermiş olduğunuz sözler de var.
Evet.
Onlara neler söylemek istersiniz?
Ya şimdi Eskişehirspor taraftarlarına verdiğimiz sözlerini Ayşen Hanım, İl Başkanım, Sayın Bakanım Fatih Bey, hepimiz konuşuyoruz. Bir bir onlar da sözler verdi, bizler de. Biz bunları yerine getireceğiz. Eskişehirspor bugün birebir takibimiz altında. Hem maçlara gidiyoruz, hem başkan da burada kendisi birebir takip ediyoruz. Ayşen Hocam, Fatih Başkanım, hepimiz takip ediyoruz. Bir kere Eskişehirspor bugünden itibaren hiçbir şekilde fire vermeden her yıl, ben seçimden önce ne demiştim? Tık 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 çıkacak. Bak bu sene çıkaracağız. Belediyeyi alacağız. Belediyenin zaten kulübü şirket yapmayla ilgili, kurumsallaştırmayla ilgili bir düşüncelerimiz var. Belediyeyi kazandıktan sonra mevcut belediyenin yaptığını yapmayacağız. Eskişehirspor'u belediyenin himayesine alacağız. Bundan sonra Eskişehirspor kaynak sıkıntısı, kaynak sorunu yaşamayacak. Artık Avrupa Şampiyonası'nda nasıl oynarım onun hesabını yapacak. Hiç endişeniz olmasın. Herhalde yeter değil mi arkadaşlar? Çok sağ olun, teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Hepinize ayrı.